Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AIMP programını kurulumunu anlatacağım. Setup dosyasını indirdim. Şimdi kuracağız. Bu program sesle ilgili. Hani mesela müzik dinlemek için bilgisayarımıza indirdiğimiz bir program bu. Yapıyoruz. Evet, şimdi programımız indi. Buradan tümünü seç deyip kaydet diyoruz. İçindeki işlemleri tamamlayabilmek için.
Bu kadar sevmem.
Şu kısma basarak müzik ekleyebiliyoruz. Müziği buradan bekletebiliyoruz. Buradan tekrar başlıyor. Buradan durduruyoruz. Bir önceki şarkı ve bir sonraki şarkıyı açabiliyor. Buradan ayarlarına girebiliyoruz. Dönüşüm seçenekleri, bağlantı ayarları, görünümünü değiştirebiliyoruz. Dil seçimi yapılabiliyor herhangi bir şekilde. Buradan da yine aynı işlemler yapılabiliyor. Kısa yol gibi burası da. Temaları var. Buradan rengini değiştirebiliyoruz. Dönüştürücü özelliği var. Eklediğimiz müzikleri farklı bir formata çevirebiliyor. Bu biçim kısmından seçip buraya şarkı ekleyip başla dediğimizde farklı bir formata da dönüştürebiliyor.
Bu şekilde bir program. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.